Merhaba arkadaşlar. 18 Temmuz Pazartesi Elazığ altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu 1-5. Birinci koşu 1-5. İkinci koşu yedili plasenin birinci ayağı 8 6 1. Yedili plasenin birinci ayağı 8 6 1. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 1 7 2 3 4 5 10. Birinci ayak 1 7 2 3 4 5 10. İkinci ayak 9 6 1 2 4 3 10. İkinci ayak 9 6 1 2 4 3 10. Üçüncü ayak 4 3 7 2 5 6. Üçüncü ayak 4 3 7 2 5 6. Dördüncü ayak 1 numara Boztepe Bey'i Hasan Altundağ ile tekimizdir. Dördüncü ayakta 1 Boztepe Bey'i tekimiz. Beşinci ayak 1 numara Dizi Boy Umut Demir'le tekimizdir. Beşinci ayakta 1 Dizi Boy tekimiz. Son ayak 1 7 12 6 10 3. Son ayak 1 7 12 6 10 3. Elazığ tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.